26 Şubat 1992'de Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Ermenistan'a bağlı kuvvetler tarafından Azeri sivil vatandaşlara yönelik düzenlenen Hocalı katliamında yaşamını yitirenler katliamın 30. yılında anıldı. Anma etkinliğinde konuşan Bilal Dündar, geçmişteki acıları unutmamak ve unutturmamak hepimizin tarihe borcudur, dedi.
Bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz. Bir millet iki devlet diyoruz, kardeş diyoruz. Kardeş kardeşin hem hayında hem mayında beraber olması lazım. Bu tarihi bir görevimizdir, insani bir görevimizdir. Başarıya bizi ulaştıracak da bir görevimizdir. Demin içeride konuştuğum şeyleri uzun uzadı tekrar etmek istemiyorum. Değerli arkadaşlar, ülkemizin arkasının çok kuvvetli olduğunu gördüm, baktık ve inanarak söylüyorum. Almanya'da 5-6 tane böyle bir toplantılarımız oldu. Orada kitapçıkta yazılı kimin önce
Karabağ Savaşı sırasında 26 Şubat 1992 tarihinde Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesindeki Hocalı kasabasında yaşanan ve Azeri sivillerin Ermenistan'a bağlı kuvvetler tarafından toplu şekilde katledildiği Hocalı katliamında yaşamlarını yitirenler katliamın 30. yıl dönümünde anıldı. İzmit Seka Park'ta bulunan Azerbaycan Haydar Aliyev Kültür Evi'nde düzenlenen anma etkinlikleri kapsamında izciler ve öğrenciler Soykırım Müzesi'ni gezerek bilgiler aldı. Düzenlenen etkinliklere Kocaeli Haydar Aliyev Kültür Evi Derneği Başkanı Bilal Dündar'ın yanı sıra Kocaeli Haydar Aliyev Kültür Evi Derneği Yöneticisi Canik Nuray, Kocaeli Eski Vali Yardımcısı Şükrü Çakır, Türkiye Azerbaycan Dernekleri Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Adnan Zamburkan, Deva Partisi Kocaeli İl Başkan Yardımcısı Alptekin Cevherli, Kars Ardahan Iğdır Vakfı Eski Başkanı Mehmet Irak, Bekirpaşa Eski Belediye Başkanı Abdullah Köktürk, Osmanlı Turan Teşkilatı Kocaeli İl Başkanı Serap Bilmez, Yenikent Cem ve Kültür Evi Derneği Başkanı Aysel Ersoy ve Yönetim Kurulu üyeleri Kadriye Yıldız, Fadime Çelebi ve Sema Aslan, Velider Başkanı Beyhan Korkmaz, Kocaeli Turizm Derneği Başkanı Soner Kılıç, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve davetliler katıldı.
Anma etkinliğinde konuşan Kocaeli Haydar Aliyev Kültür Evi Derneği Başkanı Bilal Dündar, kardeş Azerbaycan bağımsızlığını kazandığı zaman düzenli bir ordusu ve silah gücü yoktu. Bunu fırsat bilen Ermeniler Rusya'nın desteğiyle 1992 yılı 25 Şubat'ı 26 Şubat'a bağlayan gece Hocalı kasabasında 613 suçsuz ve günahsız kadın, erkek, genç, yaşlı demeden tarihte eşi ve benzeri görülmemiş bir vahşet içinde soykırım yaptılar. Ayrıca Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal ettiler. Çok şükür 2020 yılında 44 yıl süren savaşta bu toprakların büyük bir kısmı geri alındı. Geçmişteki acıları unutmamak ve unutturmamak hepimizin tarihe borcudur, dedi.
Yani insanlar öldükten sonra arkasından methetmeye, badem gözü yaratmaya gerek yoktur. Sağlığımızda kıymetini bileceğiz. Ha bu şu anda belediye başkanı yağ çekme midir? Değildir. Ahlaki bir görevdir, vicdani bir görevdir, ahde vefadır. Bu konularda devamlı surette bizim elimizi tuttuğu anlamında da değil. O tarihi bakış açısından bu hizmet kervanına büyük katkılar oldu. Huzurlarınızda ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Son olarak Dündar, Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin 2012 yılında verdiği Haydar Aliyev Kültür Evimizde Türkiye'de ilk ve tek Soykırım Müzesi tarihi, belge ve bilgilerle yıllardır geçmişe ışık tutmaktadır, dedi. 26 Şubat yıl dönümünde ilk gün önceden bildirilen 274 izci ve öğrenciler gruplar halinde Kültür Evi'ni ziyaret edip Soykırım Müzemizi gezip bilgi aldılar. Bu ziyaretler bir hafta süresince gruplar halinde devam edecek. Şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Bütün halkımızı tarihi gerçekleri belgeleri ile görmeleri için davet ediyoruz şeklinde konuştu. Anma etkinliğine katılan izci grupları ve öğrenciler Soykırım Müzesi'ni gezerek soykırım hakkında bilgiler aldı. Tüm davetliler Kocaeli TV mikrofonları aracılığı ile duygu ve düşüncelerini aktardı.
Azerbaycan Haydar Aliyev Kültür Merkezi'nde başta başkanımız Bilal Hocam olmak üzere yapılan tüm faaliyetleri kısıtlı imkanlar içerisinde koronavirüs karantinaları altında bile hız kesmeden devam eden bu faaliyetleri tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Öncelikle Bilal Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz tabii burada uzun zamandır gayret ediyoruz, çalışıyoruz. 2 yıldır projemiz var. İçişleri Bakanlığımıza hazırladığımız Ermenilerin Türkiye'de ve Azerbaycan'da yaptığı Türk soykırımlarıyla alakalı. Bunda güzel başarılar sağladık başkanımızın yoğun gayretleriyle. Orada tabii bugün Hocalı'yı anıyoruz ama asıl sadece Hocalı değil. Biraz evvel diğer konuşmacılardan da söylediler. Orada çok fazla Hocalı var. Ve tarih boyunca da çok fazla Hocalı olmuş. Yani Türklere karşı yapılan soykırımlar işte Sibirya'dan tutun da Balkanlara kadar her alanda yaşanmış. Geçen bir profesör konuşuyor. Diyor ki Türklere karşı bu soykırımlar son 100 yıl içinde yapılan soykırımlar olmasa Türk dünyasının nüfusu 500 milyonu geçerdi diyor bugün için. Bu demek ki yaklaşık 200 milyon Türk'ü kaybetmişiz demektir. Bu anlamda acımız çok büyük. Hocalı soykırımına karşı son olarak geçen sene elde edilen zafer yüreğimize biraz su serpmiştir ama henüz daha tam değil. Karabağ'da kurtarılması gereken bazı yerler var. İnşallah onlar da en kısa sürede kurtarılır ve Zengezur koridoru da açılırsa hedefe ulaşılmış olur. Çok teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Çok sağ olun.
Yani netice itibariyle bizler gerçek düşmanı saptırıyoruz. Ermeni bizim gerçek düşmanımız değil. Ermeniyi maşa olarak kullananlar bizim gerçek düşmanımız. Onlarla mücadele etmemiz gerekiyor. Onlarla mücadelenin yolu var. Güçlü olmak zorundasın. Tarihi güçlüler yazar. Bu kadar net, basit. Güçlü olacaksın. Uluslararasında işte haksızlık yapıldı. Ya uluslararasında hak diye bir şey yok ki. Adalet yok. Uluslararasında menfaat ve çıkar var. Biz bu menfaat çıkarı elde edebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Güçlü olmamız gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Birilerinin sözleriyle, birilerinin ne bileyim bilinçaltı oyunlarıyla aldanmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi eski belediye başkanı İbrahim Karaosmanoğlu ise anı defterine imzalayarak duygu ve düşüncelerini dile getirdi. Program sonu Başkan Karaosmanoğlu'na hizmetlerinden ötürü teşekkür plaketi takdim edildi.